İstanbul'daki Özgür Başkan'ın, Bursa'daki Ferhat Başkan'ın, Bolu'daki en genç il başkanımızın yüzüne bakınca umutlu olmuyoruz. Biz gençlere destek veren her yaştan çok tecrübeli partilerimizin partimizle ilgili bundan sonraki sürecine yönelik olarak umutlarından, heyecanlarından biz de heyecanlanıyoruz. Çok uzun süre konuşulan ve çok uzun süre tartışılan bir husus var. Burada Urfa'dan, Şanlıurfa'mızdan bunu da dile getirelim. Diyorlar ki değişim, evet genel başkanlığa adaysınız. Genel başkan değişirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı işte gençleşecek, 27 yaş daha genç biri olacak. Evet kadro diyorsunuz. Milletvekillerimiz parti meclisinde belli sayıda genç milletvekilimiz taşınacak. Peki çok geçmişten beri genel başkanın yanında olan kadrolar var. Şimdi de hem genel başkanın hem sizi destekleyenleri var. Ne olacak? Evet, genel başkanı destekleyen arkadaşlarımız toplantı üstüne toplantılar yapıyorlar. Genel başkanımız devam etsin, biz de devam edelim diyorlar. Bizim tarafımızda, yani değişim tarafında geçmişte görev almış ve devam etmek isteyen kadro yok. Onlar şunu söylüyor: değişim bizden başlayacak arkadaşlar diyor. Diyor ki bizimkiler, oyumuz var veririz, arkanızda dururuz, görüş sorarsanız tecrübemizden istifade ettiririz ama yenilenecekse yenilik bizden başlasın diyorlar. Bundan sonraki süreçte parti meclisine bakınca ne göreceksiniz? Parti meclisine bakınca kendinizi göreceksiniz. Örgütümüzü göreceksiniz. Bu partinin geleneği pazartesi günü, cumartesi günü genel başkanını seçer. Genel başkan akşam il başkanlarını çağırır. Şimdi genel başkan kurultay salonuna nasıl girer, nasıl çıkar? Genel başkan kurultay salonuna belli sayıda il başkanının desteğiyle girer. Örneğin işte rakamlar yazılıyor, çiziliyor. 45 il başkanının desteğiyle girer Özgür Özel kurultay salonuna. Ha bu 46 olur, 44 olur, 47 olur. Çıkarken 81 il başkanıyla çıkar. Girerken 81 il başkanıyla girip çıkışta yalnızlaşmak yerine girerken 46 il başkanıyla da girse çıkarken 81 il başkanıyla çıkar. Cumartesi günü akşam 81 il başkanını çağırır. Ayırmadan çağırır. Bundan sonraki süreçte partiyi kimle yöneteceğini, nasıl yöneteceğini il başkanlarıyla konuşur ki örgütü baktığında ertesi gün parti meclisinde kendisini görebilsin. Bundan sonraki süreç çok daha doğru, çok daha birleşerek, bütünleşerek gidebilsinler. Tabii basın mensuplarının olmadığı kısımda konuşacağımız, aile içinde konuşacağımız hususlar da olabilir. Ancak biz buradan Türkiye'ye, Cumhuriyet Halk Partisi adına bir kişiyi bile kaybetmeyecek bir sürecin içinde olduğumuzu söylememiz lazım. Ne genel başkanımızı incitiriz, ne kurultaydan sonraki pazartesi günü partiden bir eksik nefere tahammül ederiz. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz kimseyi kaybetmeyeceğimiz, bundan sonraki süreçte birlikte hareket edebileceğimiz bir dil kuruyoruz. Geçmişte kötü örnekleri oldu. Yakın zaman bazı il kongrelerinde ya yarın bu laflar hepimizi sıkıntıya sokar denecek polemikler yaşandı. Ya da geçmişte partide çok tartışmalı kurultaylar yaşandı. Genel başkanımıza karşı AK Parti'nin ağzıyla eleştiriler yöneltildi. Biz o değiliz arkadaşlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladıyız. Partiyi 6 Kasım günü devraldığımızda hem vefalı hem çalışkan bir tutum sergileyip önümüzdeki yerel seçimlerde partiyi hem ayağa kaldırmak hem eldekileri muhafaza etmek hem yenilerini eklemekle ilgili bir iradenin sahibiyiz. Yanlışa yanlış diyor muyuz? Diyoruz. Yanlış yapıldı mı? Çok yapıldı. Hatalar oldu mu? Oldu. O hataları söyledik mi? Vallahi şahitli ispatlı söylüyoruz. Bir kişi de çıkıp Özgür Özel bunlara karşı çıkmamıştı demiyor. Peki Özgür Özel'in görevi neydi? Özgür Özel parlamentoda grup başkan vekiliydi 8 yıl. MYK'nın parti meclisine giderdi, konuşurdu. Oy hakkı yoktu, söz hakkı vardı. Genel merkezde odası yoktu ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde odasının kapısı ardına kadar açıktı. Ve örgütümüzün bir mütabakatı var ki ümit ederim Urfa'da benzer düşünüyordur. Özgür Özel 8 yıl boyunca bu partinin yüzünü hiç öne eğdirmedi. Bu partiyi mecliste mahcup etmedi. Verilen bir görevi ıskalamadı. Yapması gerekip de yapmadığı bir iş yüzünden partisini hiçbir zaman sıkıntıya sokmadı. Ama partisinin muhatap olduklarına karşı grup başkan vekillerine, Süleyman Soylu'ya, Hulusi Akar'a, meclis başkanlarına, başbakana, cumhurbaşkanına karşı mecliste bir kelime eksik söylemedi. Bir adım geri atmadı, bir santim eğilmedi. Hep de dedi ki Özgür Özel bir santim eğilirse o bir emekli öğretmenin çocuğu Özgür Özel olarak eğilmez ki. Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eder. CHP'nin grup başkan vekili bir santim eğilirse bu millete diz çöktürürler dedi. Bundan sonraki süreçte de sizinle birlikte Özgür Özel üstlendiği daha önceki görevleri nasıl yaptıysa genel başkanlık görevini de aynı şekilde yapacak. Yönettiği tüm kurumları Türkiye'nin en iyi o alanda yönetilen kurumu haline getirdi. Manisa Eczacı Odası'nı Vaktiyle yöneten Özgür Özel'i Şanlıurfa'daki AK Partili eczacılara sorun. Türk Eczacıları Birliği'ni yöneten Özgür Özel'i Şanlıurfa'daki AK Partili MHP'li eczacılara sorun. Ethem Sancak denen kişi eczacının ekmeğini elinden alırken nasıl kurtardığını sorun. Ya da Cüneyt Zapsu eczaneleri şimdi A101 oldu eczane zinciri yapamayınca açarken eczacıları nasıl hepsini bir araya getirip mücadele ettiğini, ayağa kaldırdığını sorun. Türkiye'nin en iyi yönetilen kurumu Türk Eczacılar Birliği'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne hangi şartlarda davet edildiğini sorun. Partinin bir evladı, Cumhuriyet Halk Partili bir evladı olarak bu göreve nasıl koştuğunu sorun. O günden bugüne Cumhuriyet Halk Partisi'nde hangi görevi yaptığını siz biliyorsunuz. Partinin bir evladı olarak gözünüzün önünde bu görevleri yapmıştır. Bundan sonraki süreçte başkanım, biz tabii Şanlıurfa'dan her geldiğimizde çok iyi duygularla geliyoruz. Çok iyi anılarla ayrılıyoruz. Bundan sonra da Şanlıurfa'ya geleceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak 14 belediyeden hiçbir belediyenin kazanılamadığı, bir milletvekiliyle yetinildiği bir süreci kendime yakıştırmam. Şanlıurfa'da yatan bir genel başkan vaat ediyorum size. Gelecek, Şanlıurfa'da çalışacak, Şanlıurfa'da kalacak, Şanlıurfa'da sizinle birlikte bu partiyi ayağa kaldıracak bir genel başkan. Terleyen bir genel başkan, koşturan bir genel başkan, gözünüzün içine bakan, elinizi tutan, sizinle birlikte çalışan bir genel başkan. Genç kadrolar ve Şanlıurfa'da da Türkiye'de de Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayağa kaldıracak bir genel başkan vaat ediyoruz. Bundan sonraki süreçte birlikte olacağız. Çok çalışacağız. 6 Kasım gününden itibaren 81 ilimizde, 973 ilçemizde Cumhuriyet Halk Partisi bir düğün evinin ertesi günkü mutluluğuna kavuşacak. Cumartesi pazar düğünü yapacağız. Pazartesi günü çok daha büyük bir aile olarak uyanacağız. Heyecan duyarak uyanacağız. Başarmak üzere uyanacağız. Türkiye'de küskün gençler, moralsiz esnaflar, çaresiz çiftçiler, işsiz kalmış, yoksul kalmış, emeği sömürülenler hepsi gözümüzün içine bakıyor. Bizim omzumuz düşerse Tayyip Erdoğan'ın yürüyüşü dikleşiyor. Biz bu partide omuzları kaldırmamız lazım. Bu partide insanların başını yerden ayağa kaldırmamız lazım.
Evet, bu parti değişti dememiz lazım. 100 yıllık partide seçim görmüş 5 genel başkanı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. CHP'de genel başkan değişimleri her zaman büyük heyecan yaratmıştır. Atatürk'ün hepimizin yüreğini dağlayan kaybından sonra İsmet Paşa'nın gelmesi, Atatürk'ün kaybından sonra ağlayarak, kahrolarak olmuştur. Ancak Ecevit geldiğinde de, Sayın Genel Başkan geldiğinde de, Deniz Bey partiye geldiğinde de heyecan yaratılmıştır. Biz şimdi öyle bir heyecana ihtiyacımız var. Partinin gençleştiğini, çalışacağını, güçleneceğini ve başaracağını insanlar ümit ediyorlar. Bu ümidi yaratmamız ve güçlendirmemiz lazım. Son sözüm şudur. Şanlıurfa'ya bir çağrımdır. Cumhuriyet Halk Partisi baba evidir. Baba evinde herkes baba evine doğar. Herkes baba evinde büyür. Sonra kimi daha büyüğünü umar gider, kimi küçüğüne razı olur. Kimi uzakta, Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama herkes bilir ki baba evinde çorba kaynamaktadır, bacası tütmektedir. Biz şimdi bu sabah baba evinin çorbasını kaynatanlarla oturuyoruz. Bacasını tüttürenlerle oturuyoruz. Ama Urfalılara diyeceğim şu ki, bu baba evinin tapusu kimsenin değil. Üstünde Özgür Özel de yazmıyor, Kemal Kılıçdaroğlu da. Allah gani gani rahmet eylesin, Ecevit de yazmıyordu, İsmet Paşa da. Baba evinin tapusu bir kişiye aittir. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şanlıurfalıları hangi dertleri, hangi sıkıntıları, hangi daralmışlıkları varsa çareyi aramak üzere baba evine davet ederiz. Bundan sonra bu baba evinde yüzlerin güldüğünü, bundan sonra bu baba evinin gitgide kalabalıklaştığını ve bundan sonra 100 yıl öncesinde olduğu gibi Urfa'ya Şanlıurfa lakabının verilmesinde nasıl hep birlikte büyük zaferler elde edildiyse, o gün o cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü sıkıntıları da ortadan kaldıracağının sözünü veriyoruz. Bütün Şanlıurfa'yı en içten duygularımızla selamlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsun.